Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G'yi nasıl doksan F P S oynarız onu anlatacağım arkadaşlar. Ee, ben yaptım, oldu. İki tane program indirdim. Ee, oyun ayarlarına ekledim, indirdim programları. Size anlatacağım bunu nasıl yapacağımızı ve benim şu anda ayarlarımı görüyorsunuz. Oyun ayarlarında, grafiklerde şu anda doksan F P S açık arkadaşlar. Bakın. Buradan tamam dediğimde doksan F P S açılmış oluyor. Evet. Şu an doksan F P S seçili. Evet arkadaşlar, bunu nasıl yapacağız? Hemen anlatıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Öncelikle, e, Play Store'dan ZArchiver diye bir program var. Onu indiriyoruz. Bu şekilde. Evet. Ardından bir tane bunun linkini aşağıya vereceğim arkadaşlar. Ee, onu da Google Chrome'dan şu arkadaşlar, şu program mediafire nokta com file, size bunun linkini atacağım. Direkt linke tıkladığınızda download gelecek arkadaşlar karşı karşınıza doksan F P S ve bunu Google Chrome'dan ara, e, yazıyorsunuz. Bunun linkini indiriyorsunuz arkadaşlar. Direkt indir deyip bu şekilde indiriyorsunuz. Şu an ben bastım ama bende zaten inik olduğu için hemen geçiyorum, beklemeyeceğim. Evet arkadaşlar. Onu indirdikten sonra zaten bir R A R dosyası arkadaşlar o. Ee, ZArchiver'a giriyorum. Buradan, e, download'a giriyorum arkadaşlar. E, download'dan doksan F P S R A R. Bakın arkadaşlar, ona tıklıyorum. E, basık tutuyorum üzerine. Kopyala diyorum arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra geri geliyorum. Nereye arkadaşlar? Ee, Android. Android'e geldikten sonra buradan dataya tıklıyorum. Buradan, e, P U B G'nin, e, ait olduğu program sıralamasını bulmamız gerekiyor. E, ismi neydi onun? Bir dakika arkadaşlar. Hemen size söyleyeceğim. com nokta tencent I G. Arkadaşlar bu P U B G'nin, e, yani P U B G oyunun kendi programlarının olduğu yer arkadaşlar. Buraya tıklıyorum. E, bu kopyaladığımızı buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın. Evet. Burada çıkartıyorum. Değiştir diyorum. Aynı zamanda doksan F P S R A R buraya geldi. R A R'ı buradan, e, görüntüle deyip files giriyorum için arkadaşlar. Bakın config dosyası burada user engine ini. Bunu kopyalayalım arkadaşlar.
Tekrar buraya yapıştırıyorum. Arşiv başarıyla çıkarıldı. Evet arkadaşlar, sadece bu işlemi yaptıktan sonra oyuna hemen giriyorsunuz. Hemen zaten benim oyunum açıktı arkada. Oyuna girdiğinizde e, oyuna hatta en baş şuradan girelim. Direkt çıktım. Tıkladım. Ayarlara giriyorsunuz. Buradan grafikler. Burada doksan F P S'i göreceksiniz arkadaşlar. Bakın. Kare hızı olarak doksan F P S. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, F P S testine girdiğinizde telefonunuz eski ise ve Android'iniz e, eski ise doksan F P S alamazsınız arkadaşlar. Ama altmış ve altmışın üstü alabilirsiniz. Telefonunuz yeni ise zaten doksan F P S alacaksınız arkadaşlar. Bu garanti. Yani bunu söyleyebilirim. Araştırdım arkadaşlar ve gerçekten de oyun rahat şekilde oynanıyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, bu programları indirme hakkında yanlış yaparsanız aşağıda yorumlara yazarsanız ben yardımcı olurum arkadaşlar, nasıl yapacak, yapacağınız hakkında. Aşağıda sorun, ben size cevap vereceğim. Ee, şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.